Merhaba arkadaşlar diye gireyim mi?
Her like bir Fatiha.
Ona challenge yapacağız. İzle bakalım.
Bir şeyler.
Bir şeyler bir şeyler Uno challenge.
Severek izleyeceğiniz değil, izleyerek seveceğiniz bir oyun oynuyoruz.
üç, iki, bir, bir, sıfır. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, sıfır, iki, dört, altı,
bir, üç, beş, yedi, dokuz, sıfır, bir, üç, beş, altı.
Evet, bir sıfır.
Ben önce elimi vurdum bence.
Al, al, al. Bana bakalım.
Nasıl koydum ama?
Sıfır. Sıfır. Al. A.
Bir.
İki.
Sıfır verdi.
İki. Sen dedin sıfır.
Sıfır verdi.
Ama ben iki.
Yanlış söyledim. Sen nasıl önce bir
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Ya of ya.
Sıfır.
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 Al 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 al. Ay. Sıfır.
Sıfır.
Bir. Ama
İki. İki.
gördün mü?
İki iki çok iyiydi.
Bir şey diyeceğim, elini böyle tutuyorsun abi. Arada kalıyor elim böyle. Bak çok hızlı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Elimi orada tutuyorsam, elim arada kalırsa iki nasıl oldu sen?
Şimdi yapıyorum işte. Sıfır.
Bir.
İki, bir.
otuz yaşında adam abla evli barklısın, içeride karım var.
O zaman kendine gel. Hadi bir tenkit.
Sus lan.
Tenkit.
Kaybeden başlar.
Hep ben başlıyorum.
Bir tek sorun var, o da neden acaba?
Sıfır.
Bir, üç, üç.
İki.
Ağla. Ne üç üç ya? Dört iki.
Hayır, elim ben koydum da ben iki dedim.
Üç üç değil.
O üç dedi. Doğru söyledim. Sıfır.
Dört iki mi?
Bir, üç, beş, yedi, dokuz, bir, üç, üç.
İki. Dört. Altı. Sekiz. On. Sıfır. İki.
Ya refleksliyim ya.
İyisin.
Helal be sana.
Gözyaşlarını sileyim mi?
Yiyorsa batak atalım. Yiyorsa batak atalım.
Sen bana güveniyor musun?
Hayır.
Hazır mısınız?
Taş, kağıt, makas.
Sıfır, iki, dört, beş,
Bir, üç, beş, altı,
Hayır.
altı, yedi,
yedi,
sekiz, sıfır, iki, dört, altı, sekiz, sıfır,
dokuz, bir, üç, beş, yedi, dokuz, bir,
Çay mı içsek? <laughs>
iki, dört,
üç, beş, beş.
Ya aşko.
Ona ver, ona ver. Hayır. Öğretmediğim gibi, öğretmediğim gibi.
Kendi bildiğim gibi oynuyorum ben.
sıfır, iki, dört, altı, sekiz,
Bir, üç, beş, yedi, dokuz,
Üç nerede?
sıfır, iki,
bir, üç,
Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk?
sıfır,
bir,
iki, dört,
üç, Bu nedir şimdi? Ben de dört dedim ama.
Ama dört bu ilk önce de bu süreli kaldı.
Ben de dört.
Yo da o söyledi. Sen önce elini koydun ama o dört dedi.
Tamam ben o zaman bir
Güzel, güzel aşko. Süpersin. Hileyle orada la.
Sıfır, sıfır,
Abi.
Sıfır, bir, iki, üç, dört.
Üç.
Aa.
Ben daha hızlı söyledim.
Ee, ee, sonuç ne?
E sonuç?
Hepsinden daha hızlı söyledim.
Elim basacağım burada.
Aşko odaklan biraz.
Odaklanacağım, bir sus. Sıfır, Aa.
Bir, bir,
Bayağı odaklandım ya, susayım mı?
Sıfır, iki, iki.
bir, iki.
Biz hep aynı andayız ama.
Nasıl ben bence koydum önce?
Tamam. Vara gideriz, bir daha oynayayım, vara gideriz.
Tamam. Sıfır, iki, dört, altı, altı.
Bir, üç, beş, altı.
Aa, çok güzel.
Aa, evet, evet.
Hadi.
Son bir tur olsun.
Sıfır, iki, iki.
Bir.
Bence bitti.
Herhalde büyük ihtimal Özlem kazandı yani.
Zamı kazansın artık.
Bu da dostluk maçı olsun be.
Tamam.
Başlayın.
Sıfır, iki, dört, altı, sekiz, sıfır, bir.
Bir, üç, beş, yedi, dokuz, bir, bir.
Dört kazandı.
<laughs>
Dostluk maçını Diloş kazandı.
Ben buraya kaç? Bir, iki. Taş yapma. <laughs> Aa, biliyordum yapacağını, biliyordum.
Tamam.
Tamam.
İki.
Ya.
Güvendesin.
Güvendesin.
Dört.
Dört.
Dört çok ama.
<laughs>
Evet.
İyisin.
Bir sıkıntı yok.
Abi. Güvendesin. Güvendesin. Ay ne olur küçük gel ya.
Dört.
Dört.
Bu telefon kimin? <laughs>
Bom!
Harbi mi? Hangisiydi? Of ya.
Peki neydi?
Söylemem hangisiydi? Ya of ya. Fıtı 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 fıtı. Sen seç bu sefer.
Tamam.
Bir elim açılmıyor gibi.
İki.
İki.
İki. Oh. Ya çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Ozan!
O yüzden seninle oynuyor.
Güvendesin.
Çok geliyor sana.
Sabır.
Sen niye yükseklerdesin böyle?
Kaç aldın? Üç.
Üç.
İki tane daha alacağım. Al işte. Patlamadın.
Bir.
Evet.
İyi.
Yeter ama ya. Allah aşkına yeter ya. Güvendesin yani. Bir zahmet güvende ol yani.
Hadi bir altı. Al.
Üç.
Sihirbazlık gözü.
İki tane aldım ben saymam.
Bu şey masa buradan.
Yerdeki
Yalan söylüyor. Beş.
İki tane daha, iki tane daha.
Kaç aldım?
Dört bu.
Ben de aldım.
Ya yuh ya.
Çok iyi ilerliyorsun.
Helal olsun, ne diyeyim yani.
Aşkım iki atman lazım.
<laughs> Al bakayım.
Hangisiydi?
Hangi sırayla alacağını merak ediyorum şu an.
Ne fark eder? Al.
Patladım.
Bu muydu?
Evet.
Benimki de buydu. Şaka mısın? Bunu mu seçtin cidden? Ya abi helal olsun ya.
Yani ona az gelseydi.
Fıtı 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 fıtı.
Tamam. Tamam.
Ben seçtim lan.
Güvendesin. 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 Güvendesin.
Üç.
Güvende mi?
Evet.
<laughs>
Çok hızlı abi. Biliyor gibi alıyorum.
Güvendesin. Güvendesin. Güvendesin.
Alınca direkt sana bakıyor.
<laughs> Güvendesin.
Güvendesin.
Güven.
Selam olsun.
İki.
Güvendesin. Güvendesin.
Ay.
Ne olur küçük gel.
Beş.
Sana patlar. Benimki buydu.
Benimki de buydu.
Ya of ya abi.
Az daha bombe.
Kaç kaç oldu?
Başardı be.
üç sıfır.
Gerçekten mi?
Evet.
İmparator penguenleri kar fırtınasından
Yapamadım.
Ama iyi ilerledik be.
İn İnanıyorum sana.
Tıfı tıfı tıfı. Taş kağıt makastan başlamayalım mı?
Hadi seçelim.
Tamam. Ay çok yakın oldu, bir saniye. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah.
Oyna.
Hadi bakalım. Düşük gel. Olur.
Güvendesin. Ya anasının şeyi ama.
Şey Diloş Karslı ya.
Çok fazla bu ya.
Atlıyor.
Ya of. Güvendesin. <laughs> Güvendesin.
Böyle hızlı oynayacaksın. Çok düşünmeyeceksin. Oyna. Güvendesin. İyi ilerlemiyor muyuz ya?
Aldım kafamda.
İyi ilerlemiyor muyuz?
Güvendesin.
Yuh be.
Ya.
Küçük Ataşko.
Üçüncü gözün burada. Üçüncü gözün.
Attı. beş attı kazandım.
Yapabilirsin.
Riskli. Çok riskli. Güvendesin. Güvendesin.
Çok kısa bir şey soracağım. Kendi kartımı alabiliyor muyum?
<laughs> Hayır.
Daha neler? Ya siz karı koca mısınız böyle ya?
Ya nasıl bir şans?
Çok iyisin ya.
Şimdi ise bir atıyorum.
Bir şey diyeceğim. Kendi kartında patlama ihtimali var mı?
Atmadı zaten.
Sana patladı.
Hangisiydi? Buydu tabii ki.
<laughs> Hangisiydi diyor. <laughs> Ya doğru, aynı kartı da seçmiş olabilir.
Doğru.
Seçiyorum. Seçtim. Ya ne önemi var ya?
<laughs> İkiyi önce ben.
Güvendesin. Güvendesin.
Bekle mi?
Heh, doğru.
Tabii ki okeyim ben.
Hayır, hayır. Güvendesin.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Aa.
Yüksek kartlar iyidir. Devam et.
Bir dakika, bir dakika dur sen. Şey gibi olmadı mı? Biraz ağzını açacak tepkiyi sen ver. Yap.
Güvenlisin.
Şey, güvendesin demese almayacağım. Başka kart seçeceğim.
Bu. Şaka.
Abi.
Yaparsın. İnan kendine.
Hadi. Ne yapayım canım? Ben mi attım?
Üç tane sen çek.
Senin için mi? Tamam. Güvendesin.
Heh.
Güvendesin. Güvendesin.
İyi ilerliyorum.
Kaldı üç. İki.
Güvendesin hala.
Bir.
Güvendesin. Aa, güvendesin.
Allah!
Aferin lan.
İyiyim, iyiyim.
Oo.
İki, dört, beş, altı.
Hayda.
Patlarsın sen. Patlamazsan da yok ben patlayayım zaten. Ben merak etme.
Patladı zaten. Matematik yetişmedi.
Evet.
Patladım mantıken. Ya şöyle alırım alırsam.
Yine patlıyor zaten.
Patladı.
Kendi kartımı da alıyorum çünkü.
Ya yenildik ya. üç sıfır yenmesi gerekiyordu.
Ya bu mantıklar niye bana? Ben niye mantıksız oynuyorum bu oyunu?
Bana kendi kartımla patlamamam gerektiği düşündürülüyor şu an.
Sen o zaman o bitiyor, o patlamıyor o zaman.
O zaman o zaman özel üç patlaması kendi kartını alırsan.
Tamam.
Tamam. Seç artık.
Tamam.
Tamam seçtim ya.
beş.
Güzel.
Yaparsın aşkım.
Ben hangisini seçtiğimi unuttum.
Cidden mi?
Cidden.
Ya ben kimlerle oyun oynuyorum ya? Sen çok heyecanlandın değil mi benimle oyun oynuyorsun diye?
Ya evet.
Benimki neydi?
Yoksa...
Ben biliyorum.
Evet.
Evet.
Nasıl yani?
Bir tane kaldı.
Artık bir sürü kart var.
Gelsin. Lay lay
Bomba!
Ya kart bir sürü kart var ya.
lay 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 lay.
Ya of ya.
Senin için hayatım.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Olsun, eline sağlık aşkım.
En iyisi sensin.
Başla.
Ha.
Hala çok mutluyum.
Ben çok yükseklerde oynuyorum. Acun Ilıcalı'nın bir tane şeyi vardı. Neyi vardı? Var mısın yok musun? Yüksek hissediyorum, düşük hissediyorum var ya.
Senin iflah olma şansın sıfır.
Ben hep yüksek hissediyorum.
Evet.
Bu arada hiç yüksek yerde düşük diye bir şey yok. Büyük ve küçük hissediyorum hala.
Güvendesin.
Çok mutlusun galiba.
Atladım.
Bu.
Atladım.
Bu.
Gerçekten mi? Bir şey açıklamak istiyorum. Açıklayabilir miyim?
Açıkla.
Ben böyle yapıyorum ya. Şurada kapının şeyi var, camı var. Oradan ben bir tık yansıma görüyorum. Aramızda kalsın bu arada.
Ha, kaldı.
Şöyle yapıyorsun ya, kolun uzanıyor. Senin kolun sanki buraya uzanmış gibiydi. Aslında buraya uzanmış. Ya siz karı koca mısınız böyle ya?
O zaman bir astigmat için göz doktoruna gitmelisin.
Abone olmayı unutmayın. Işıkları açın, beğenin.
Zili çal.
Zili çal. Biz eğlendik. Güzel de.
Evet.
Eğlenceliydi ya.
Abi,
Ya bizimki daha şeydi, rekabetliydi ya. Ben bizimkide daha çok eğlendim.
Ama oynamayı bilmiyor.